Zaman Çarkı Tube'un harika seyircisi, hoş geldin, sefalar getirdin. En nihayetinde bu videoyu çekebildiğimiz için büyük bir mutluluk içerisindeyiz. Çünkü bu videoda nihayet ve nihayet Zaman Çarkı'nın, The Wheel of Time'ın üç bölümünü konuşacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizimle yorumlarda buluşmayı unutmazsanız bizleri çok mutlu edersiniz.
Büyük bir heyecanla
Anlatmaya başlamadan önce hemen şunu söyleyeyim. İzleyeceğiniz bu video bir, iki ve üçüncü bölümlerin spoiler içermeyen, elimizden geldiği kadar temiz, hatta yer yer benim duygularımı bile bastırmak istediğim bir içerik olacak. Bu yüzden hızlı ve fakat bir o kadar da duygularımdan, kitaptaki değişimlerden, kitabı daha önce okumamış, kitabı hiç bilmiyormuş biri gibi bir şekilde bahsetmeye çalışacağım. Elimden geldiğince objektif, sadece prodüksiyona odaklanmış bir şekilde yapmaya çalışacağım bunu. Tabii ki eğer ki canlı yayınımızı izlediyseniz bu konudaki duygularımı, düşüncelerimi ve aslında bir noktada hissettiklerimi de biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ama eğer Zaman Çarkı'nı hiç okumadıysanız ve tamamen Amazon Prime'ın üzerinde aa Zaman Çarkı diye bir dizi başlamış, otursam da izlesem mi acaba ben bunu, ben zaten epik, fantastik o tarz şeyleri de severim, gerektiği yerde de oturur izlerim diyen biriyseniz, Zaman Çarkı'na ait bilgileriniz sınırlı ve kısıtlıysa bu video sizin için son derece güvenli olabilir. Hatta ileriki bölümlerde sizi neyin beklediğine dair, hikayenin gidişatının sizlere nasıl anlatıldığına dair bir takım ipuçları bile bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Neden olmasın? Efendim öncelikle biraz dizi başlamadan önceki süreçten bahsetmek istiyorum ben. Şimdi bildiğiniz gibi aslında bu kanalı uzun süredir takip eden herkes diziyle ilgili ne kadar heyecanlı olduğumuzun farkındaydı. Biz diziyi çok büyük bir heyecanla bekledik. Seriyi sevenler ve seriye gerçekten çok büyük bir bağlılıkla bağlı olan insanlar olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu noktada süregelen zaman boyuncaki e, reklam işleri, tanıtım işleri bizi oldukça zorlamıştı. Benim gerçekten artık beklemeye hiç takatim, hiç tahammülüm kalmamıştı. Ufak ufak videolarla, bir takım böyle üç saniyelik efektlerle, işte yapma görsellerle, bir şeylerle bizim heyecanımızı diri tutmaya çalışsalar da e, bu dönemin aslında biraz da e, Covid sebepli olduğunu biliyoruz. Çünkü sonrasında özellikle dizinin başlamasına yakın olan süreçte de resmen Amazon yığdı da yığdı, önümüze içerikler yığdı, önümüze bir sürü bir sürü videolar yığdı, bir sürü tanıtıcı videolar, işte aes sedai nedir, Warder nedir, İki Nehir neresidir vesaire. Bizi bir sürü içerikle bakın bir şey geliyor, Allah'ım bir şey geliyor, bir cisim yaklaşıyor, hadi hepiniz bunun için hazırlanın dedirtmeye çalıştı. Bu süreçte de içeriklere gerçekten yetişemedik diyebilirim.
Ancak sonra bir akşam, hatta bizler için bir gece yarısı birdenbire dizi üç bölümüyle birlikte, zaten bunun böyle olacağını biliyorduk, Amazon Prime'a zartdadanak geldi. Hepimizi çok hazırlıksız yakaladı, gafil avladı. Çünkü yayın saatiyle ilgili kimseye hiçbir şey duyurulmamıştı. Bu yüzden işte Greenwich saatiyle gece yarısı, işte öyle mi böyle mi, Türkiye için bu gece yarısı üç mü oluyor, aman Allah'ım neler oluyor eşliğinde bütün geceyi bekledik. Ben uyuyakaldım. Ben izleyemedim ama <laughs> sabah kalktığımda ilk işim üç bölümü birden büyük bir böyle heyecanla, kalp çarpıntısıyla izlemek oldu. İlk defa izleyenler için konuşmak istiyorum. Gerçekten son derece heyecanlı, güzel, keyifli bir yapım olmuş diyebilirim. Hatta seriyle ilgili hiçbir şey bilmeyen bazı insanlarla konuştuğumda onların da son derece beğendiğini fark ettim. Tabii bu noktada görüşlerin ikiye ayrılması, seriyi bilenlerin bu noktada farklı ve hatta yer yer eleştirel görüşlerinin olmasını da normal karşılamak gerekiyor. Şimdi bu videoda dediğim gibi duygularımı bastırmak durumunda hissettiğim için kendimi biraz, özellikle beni bilen ve tanıyan arkadaşlar için söylüyorum, pozitif konuşmuşsun acık denilebilir. Bu sizi yanıltmasın. Negatif değilim, pozitif değilim. Sadece seriyi bilmeyen, kitapları okumamış biri olarak bu diziyi izleseydim fikriyatım ve duygularım çok farklı olurdu diyorum. Seriyi bilen ve kitapları okumuş biri olarak da fikrim, duygularım ve hatta diziye olan bakış açım da son derece farklı diyebilirim. Ama şimdi konumuz bu değil. Hazırsanız başlıyorum. Zaman Çarkı seri itibariyle çok fazla mekanın, çok fazla karakterin ve çok fazla olayın birbirine geçtiği çok girift bir yapım. Bu yüzden kitapta var olan bütün mekanların, bütün insanların ve bütün olayların seriye, diziye aktarılamayacağını bir noktada biliyorduk ve tahmin ediyorduk diyebilirim. Bu yüzden de bu bakış açısını da göz önünde bulundurarak öncelikle birazcık mekan detaylarından bahsetmek istiyorum. İlk bölümde gördüğümüz yerin adı İki Nehir'di. İki Nehir kitapta çok net anlatılan, çok fazla detayla taçlandırılmış bir mekan. Aynı zamanda hikayede bahsedilen o beş kişinin yaşadığı yer. Burası bence gayet güzel halledilmiş. Son derece başarılı bir çalışma yapılmış orada. İki Nehir gerçekten insanların zihninde, kafasında canlandırdığı İki Nehir'e çok yakın bir yer haline getirilmiş. Bununla birlikte mekanı detaylandıran çok fazla şey vardı. Örnek vermek gerekirse o insanların sürekli olarak bir işlerle uğraşması, hanın içerisindeki o hareketlilik ve bunun gibi bazı detaylar oranın gerçekten tamamen bir köy hayatı yaşayan, dünyadan kopmuş, dünyayla çok bir bağlantısı olmayan, uzak insanların hayvancılıkla, bir şeyler yetiştirmekle hayatlarını sürdürdükleri bir yer olarak gösterilmiş. Tam da tasvir edildiği gibi, tam da bizlere anlatıldığı gibi diyebilirim. Bu noktada İki Nehir gerçekten insanların dikkatini çeken bir yer. Her ne kadar İki Nehir'de çok uzun kalınmasa da, ki ben Aslına bakılırsa biraz daha kalınmasını beklerdim. Burası özellikle de festivalin olduğu, hanın içerisinde geçen o eğlence sahnesinin son derece göz doldurduğu bir mekan olmuş. Oradaki insanları çok gerçekçi buldum. Çok gerçek, gerçekten orada yasaklı maddesini tüketen, içkisini yudumlayan, tamamen eğlenen, goy goyunu yapan sarhoş tiplerin bulunduğu çok şahane bir eğlence ortamı çizilmiş. Buranın yapmacık bir yer olduğu ve kesinlikle gerçekle uzaktan yakından alakasının olmadığı hiç düşündürülmemiş açıkçası. Ben iki nehri gayet keyifli buldum. Dizinin iki nehirden ayrıldıktan sonraki çok ciddi bir kısmı yolculukla geçiyor. Özellikle bu ikinci ve üçüncü bölümde sürekli at üzerinde bir yerlere gittiklerini, çünkü Trollocs'lardan kaçtıklarını görüyoruz. Bu noktada dizinin neredeyse artık bu, bunu söyleyebilirim herhalde. Tamamı sanıyorum ki şu an için Çek Cumhuriyeti sınırları içerisinde çekildi ve çok güzel Çek Cumhuriyeti manzaraları gördük. Dağlar, ovalar, nehirler, güpgüzel kıyılar, yemyeşil alanlar, tatlı tatlı ovalar yolculuğumuzu renklendirdi. At üzerinde tıngır mıngır giden bu grubu son derece keyifsiz bir yolculuk yaparken izledik. Bu anlamda bu mekanlarda gayet şıktı, göz zevkimizi doldurdu. Bu noktada tabii şunu düşünmek lazım. Esasında arkalarından cayır cayır Trolloc koşturduğunu düşünürsek mekanların çok da önemli olmaması gerekir. Hatta belki de bir noktada biraz daha karanlık bir yapım izlemeyi bekleyebilirdi seyirci diye düşünüyorum. Ama onun tersine etraf son derece günlük güneşlik, evet hava soğuk, bunu kıyafetlerinden anlayabiliyoruz ama yine de gayet güzel, hava mis, keyfimiz <laughs> yerinde havası ve manzarası eşliğinde ardlarından trolloc kovalayarak ilerliyorlardı. Üçüncü bölümde gördüğümüz mekanlardan biri olan Shadar Logoth da yine serinin en başlarında kitap seyircisinin çok sevdiği mekanlardan biridir. Bazı önemli olayların olduğu bir mekandır. Burada Shadar Logoth'un eski çağlardan Aridol adında bir şehir olduğunu da biliyoruz ve bunu ufaktan da bize bahsediyorlar. Diziyle ilgili sevdiğimiz detaylardan bir tanesi de bu. Özellikle Aridol ve Manethoren'den bahsetmiş olmaları ki Manethoren'le ilgili ben de çok konuştum. Hatta Manetheren hikayesi benim en sevdiğim hikayelerden biridir. Onu da videolarımızda bulabilir merak edenler. Shadar Logoth son derece büyük, detaylı, bayağı baba bir şekilde yapılmış diyebilirim. Hatta bu konuda Rafe Judkins sürekli size on dakika için devasa bir Shadar Logoth yaptık, on dakika için devasa bir Shadar Logoth yaptık diye bahsetmişti sürekli olarak. Bence gayet başarılı olmuş diyebilirim. O yıkıklık, o karanlık, o kasvet gayet güzeldi. Özellikle de o şeyden bir takım böyle yükseltilerden şehre baktıkları bazı noktalar vardı. Oralarda da şehre daha net bir bakış görebildik. Shadar Logoth zaten lanetli bir yerdi. Bu noktada Shadar Logoth gerçekten gözümüzü doldurdu diyebilirim. Tabii Aridoy biraz daha büyüktü, bence küçük olmuş diyenler de oldu. Ama mühim olanın bence Shadar Logoth'un üstünkörü yapılmamış, atlanmamış ve gayet güzel üzerine düşünülmüş olmasıdır diye düşünüyorum. Biraz oyunculuklardan bahsetmek istiyorum. Bizlerin kafalarında yine söylediğim gibi tabii ki bazı kriterler var ama onlardan bağımsız olarak aslında oyunculuklar ve özellikle genel anlamdaki kast seçimi hepimizin bizim zihnimizde bir şeyler uyanmasını sağlayan şeylerden bir tanesiydi. Artık diziyi izlemiş biri olarak şunu söyleyebilirim. Oyunculuklar karakterin içine girebilme ve gerçekten o karakteri yansıtabilme açısından çok büyük ölçüde başarılıydı diyebilirim. Kast çok güzel iş çıkarmış. Oyuncular şahane işler çıkarmış. Zaten sanıyorum ki Rosamund Pike'la ilgili söyleyeceğim hiçbir şey yok. Moiraine Damodred karakteri gerçekten son derece girift bir karakter. İleriki zamanlarda kendisini çok seveceksiniz. Kendisine biraz gıcık olacaksınız. Kendisini hiç sevmeyeceksiniz. Bir sürü duygu karmaşasını sizlere aynı potada eritip yaşatacak bir karakter. Ama netice itibariyle Rosamund Pike'ın şu anki Moiraine'i gerçekten son derece başarıyla oynadığını söyleyebilirim. Ben Moiraine Damodred'i normalde de ortalama seviyelerde seven biri olarak şu an Moiraine'e karşı bir küçük sempati duydum diyebilirim. Bir de kendisinin Warder'ını oynayan Daniel Henney var ki aman yarabbi, kendisiyle ilgili çok fazla detaya e, girmemekle birlikte başarılı bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Moiraine ve Lan arasında var olması gereken bir uyum da söz konusu aynı zamanda. Çünkü Lan mandragoran kendisine muhafız bağıyla bağlı. Bu dünyada hiçbir şekilde onların dünyasında bile başka hiçbir bağla, arkadaşlıkla, dostlukla açıklanmayan aslında tek gücün kullanılarak oluşturulan bir bağ ve bu bağ sayesinde birbirleriyle ilgili çok daha net hislere sahip olabiliyorlar. Birbirlerinin acılarını hissedebiliyorlar, birbirlerinin duygularını hissedebiliyorlar ve birlikte savaşırken, birlikte bir şeyler yaparken son derece destansı bir uyum içerisinde olmalarını sağlıyor bu bağ. Bu bağı aralarında hissetmemiz gayet mümkündü. Özellikle savaş sahnelerinde ve bir takım aralarındaki bazı sahnelerde diyeyim. Bu sahnelerden spoilerlı, detaylı çekeceğim videoda yine bulabilirsiniz. Ben aralarındaki ilişkiyi de beğendim. Aralarındaki elektrik de gayet tutmuş bana kalırsa. Onlar gayet keyifli bir çalışma yapmışlar kendi aralarında diye düşünüyorum. Moiraine ve Lan anladığım kadarıyla bu sezonu yürütecek olan arkadaşlar. Bu yüzden kendilerini de yine sık sık göreceğiz gibi görünüyor. Bunun dışında pek tabii bahsetmemiz gereken Rand, Mat ve Perrin üçlüsü var. Önce onlardan bahsetmek istiyorum. Rand karakterini oynayan Josha Stradowski'den gerçekten beklediğimin üzerinde bir performans aldığımı söyleyebilirim. Ben kendisini hep Rand karakteri için son derece uyumlu görmüştüm. Hatta bunu videolarda da anlatmıştım. Şu ana kadar belki de Cast için en uygun seçimlerden, Rand için en uygun seçimlerden bir tanesi Josha Stradowski'ydi. Şu an için yüzünde o bulunan toyluk, naiflik, o masumluk ileriki zamanlarda bambaşka bir adama dönüşmesi gerektiğinde nasıl bir oyunculukla perçinlenecek bunu zaman gösterecek bize, ama şu an için Rand karakteri son derece cuk olmuş. Josha Stradowski de gayet güzel bir performans sergilemiş diyebilirim. Hepimiz bir Rand kazağı isteyeceğiz galiba bununla birlikte. Matrim Cauthon karakterini oynayan sevgili Barney Harris için iki çift lafım olmakla birlikte henüz bundan haberi olmayanlar için hemen bombasını da patlatmış olayım. Barney Harris bir oyuncu olarak bizimle sadece birinci sezonda olacak maalesef. İkinci sezon için bambaşka bir Mat göreceğiz. Çünkü sanıyorum ki bir anlaşmazlık dolayısıyla Barney Harris'le yollar ayrıldı. İkinci sezon itibariyle Mat karakterini Donald Finn canlandırıyor olacak. Bu da ne yazık ki biraz kalbimizi kıran, bizi biraz öfkelendiren detaylardan bir tanesi. Neden derseniz çünkü Barney Harris Mat karakterini gerçekten bambaşka bir boyuta taşımış diyebiliriz. Çünkü şunu biliyoruz. Mat karakteri aslında kitabın ilk başlarında çok sevilen ve belki de çok iyi değerlendirilmiş bir karakter değildi. Sonradan kıymeti anlaşılan bir karakterdi diyebiliriz. Ama şu andan itibaren gerçek bir Mat izlemek beni çok keyiflendirdi. Ee, Barney Harris gerçekten çok güzel bir iş çıkarmış. Son derece keyifli bir Mat izletti bize. Bundan sonraki süreçte de eminim öyle olacaktı. Yine kitapta aynen öyle olduğu gibi e, dizinin içerisinde de ufak tefek güldürü unsurlarını, arada bizi güldüren detayları veren ve bunu yaparken de gayet doğal, gayet samimi olan bir arkadaşımızdı. Biz seni gayet sevdik sevgili Barney. Umarım yolun açık olur bundan sonraki kariyerinde ve hayatında diyoruz. Kalbimiz kırık ama onu da söyleyebilirim yani. Olaylar geldi. Bu talihsizlikler onun daha az konuşmasına neden olmuş olabilir. Bu noktada aslında oyunculuğuyla mı derdim? Yani Perrin karakterini bu kadar iyi yansıtabilmek için mi bu kadar pasif ve böyle sakin bir görüntüsü var? Yoksa acaba o da ileride kabak çiçeği gibi açılacak mı? Bunun merakı içerisindeyim. Ama Marcus Rutherford'a ufak bir nokta koymak istiyorum. Bunu sonradan hatırlayabilmek için. Şu an için böyle hafiften gözümü tırmalayan, biraz böyle içimde böyle çok bir heyecan uyandırmamış bir karaktere dönüştü çünkü Perrin Aybara. Zamanla göreceğiz diyelim. Ve gelelim kızlara. Egwene Alvera ve Nynaeve Almera'ya. Sanıyorum ki beni en Gerçekten ama en çok şaşırtan bu ikisinin durumu oldu. Madeleine Madden, Egwene Alvere ve Zoe Robbins de nynaeve al'Meara'yı oynuyorlardı. Ben açıkçası ikisini de kitaplarda çok çok böyle ayılan mayılan bir tip olmama, olmamama rağmen oyunculuk açısından gerçekten çok şahane işler çıkarmışlar. Gerçekten Egwene, Egwene olmuş, hiçbir şüphem olmadı izlediğimde. Ha bu benim okuduğum şey değildi bir dakika falan olmadım yani. Gayet başarılı bir şey izledim. Zoe Robbins keza harika bir nynaeve olmuş. O cesareti, o bende yok ama onun o kocaman devasa örgüsünü sağdan sola fırlatması, sürekli çekiştirmesiyle o sürekli durmadan gözlerinden akan öfkesi, herkesi sürekli azarlamak, haddini bildirmek isteyen o haliyle, tavrıyla gerçekten on numara bir olmuş diyebilirim. Kızlar benim en uzun mütevaat ettiğim şeylerden bir tanesiydi. Ama sanıyorum bu konuda titiz davranılmış, özellikle kızçeler konusunda. Çünkü bir miktar, bir nebze, bir tık pozitif ayrımcılık yapan bir dizi izliyoruz. Rafe de bunu ısrarla söylüyor. Bu evren kadınların evreni, burada onların sözü geçiyor diye. Biraz da dizinin genel anlamdaki akışından bahsetmek istiyorum ben işin gerçeğini isterseniz. Çünkü dizi beklediğimizden farklı ilerliyor şu an için bir nevi. En azından bilenlerin beklentisini birazcık bir şey söylemeyeceğim. Farklı ilerleyen noktaları ile ilgili sonrasında mutlaka bir şeyler yapacağım ama şu an için farklı olanlardan ziyade birinci bölümle başlamak istiyorum. Birinci bölüm aslında herkesi bu diziden bir şey olup olmayacağına dair fikir vermesi gereken bölümdü ve bu noktada çok çok önemli bir bölümdü diye düşünüyorum. Birinci bölümde izlememiz gereken şeylerden bir tanesi tabii ki iki nehre gerçekleştirilmiş olan trolloc saldırısıydı. Bu saldırı hem dizinin aslında bundan sonraki hikayenin kaderini tayin edecekti, hem de gerçekten hepimize belki de dizi tarihinde yani görülecek çok vahşi saldırılardan birini gösterecekti. Şunu söyleyebilirim. Trolloc saldırısı çok hıp hızlı bir şekilde geldi. Beklenmedik bir şekilde geldi. Ama burada şunu söylemek lazım diye düşünüyorum. Bu dizinin gerçekten bize aksiyonunu, evet yeri geldiğinde çok güzel aksiyon izleyeceksiniz. Çünkü bu dizi işte bunun için var dedirtecek bir sahne olması gerekirken bana biraz zayıf kalmış gibi geldi oradaki aksiyon sahneleri. Trolloc diye bahsettiğimiz canlılar çünkü vahşi, insani hiçbir duygusu olmayan, ölü, diri, hayvan, insan veyahut da trolloc gözetmeden çatır çatır ne buldularsa açlarsa yiyebilen, çok zeki olmayan ama sadece vahşi dürtüleriyle hareket eden, karanlık varlığın yarattığı ve soluk adı verilen şu ortodonti problemli arkadaş tarafından sürülen bir takım yaratıklar.
Bu yaratıkların oraya girip ve çok da güçlüler, çok büyükler, işte toynak var, bilmem ne var, işte bir sürü hayvanın sanki karışımından oluşuyorlar gibi bir insanın karşı koymasının çok zor olduğu ama tabii ki birazcık savaşma konusunda işte zeka çok onlarda olmayan bir şey olduğu için savaşma noktasında çok başarılı olamadıklarından dolayı insanlar tarafından da yenilgiye uğratılabilen bir yaratıklar bunlar. Bu noktada şunu düşünüyorum. Burada çok daha büyük bir aksiyon izleyebilirdik. Çünkü iki nehrin insanı artık Trolloc varlığını bile unutmuş durumdaydı. Trolloc diye bir varlığın var olduğunu bile bilmiyor diyebiliyoruz. Olanların da işte çocukları korkutmak için anlatılan hikayelerden ibaret olduklarını düşündüklerini biliyoruz ki iki nehirle ilgili aslında bilmemiz gereken çok fazla şeyin de bu noktada bizlere anlatılmadığını görüyoruz diyebilirim. Biraz iki nehir insanı ne bileydi Trolloklarla savaşmasını. Zaten oraya bir Aes Sedai de gelmiş. Bu noktada Trolloklar daha vahşi olabilirlerdi. Biz daha büyük bir vahşet izleyebilirdik. Orada kesilen, havalarda uçuşan ve dahi karnı deşilmiş ve bir güzel afiyet, kendine ziyafet çeken Trolloc izleyebilirken biz yere oturmuş neyden kaçtığı belli olmayan bir Egwene alver'i izlemeyi tercih ettik bunun için. Burada birazcık ben bir Egwene niye kaçıyor ki şimdi? Neyden kaçıyor? Ardında Trolloc mu var diye düşünmekten kendimi alamadım. Sonrasında zaten bölümün en keyifli anlarından bir tanesiydi. Nynaeve ve bir Trollok'un karşılıklı gelmesinde, Trollok'un ona böğürmesinden akabinde Nynaeve de Trollok'a geri böğürmek suretiyle Trollok'u korkutmaya çalışıyordu. Bu işte Nynaeve'in ne kadar cesur ve fakat bir o kadar da içi boş mu desem, ne desem bilemedim. Bir cesaret içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Evet, Trolloc sahneleri, özellikle bu köye saldırı sahnesi biraz daha gerçekçi, biraz daha makul seviyede vahşet içerebilirdi diye düşünüyorum. Bunun dışında Rand ve babasının yaşadığı eve dair bir Trolloc saldırısı gerçekleştirildi. Bu noktada şunu gördük, onun babası yaralandı, onlar hep birlikte oraya geldiler vesaire oldu. Orada atlanmış şeyler oldu gibi hissettirdi bana. Yani bana biraz özetle şunu söyleyebilirim çok da fazla detay vermeden. Her şey çok hızlı gerçekleşti ve biz ne olduğunu anlayamadık diye düşünüyorum. Bu noktada seriye hiç hakim olmayan insanlar için gerçekten her şey çok hızlı gerçekleşti ve bu anda ne oluyor şimdi? Bu insanlar nereye gidiyor hissine kapıldıklarını tahmin ediyorum. Akıllarında binlerce soru ve ortada bütünsüz bir şeyler kaldı gibi hissediyorum. Bu tamamen benim hissiyatım olabilir. Tabii ki sizler yeah, biz hiç öyle hissetmedik, biz de gayet mutluyduk, yani biz evimizde gayet keyifle izledik de diyebilirsiniz. Bunu da E, yorumlarda benimle paylaşırsınız artık. Bundan yine mutlaka detaylı bahsettiğim spoiler içeren bölüm özetlerimizde mutlaka anlatacağım ama ben her, yine şunu söyleyebilirim. İki Nehir bize çok daha fazla anlatacak hikayesi olan bir yerde. Bu yüzden İki Nehir'de en azından bir, bir buçuk bölüm daha fazla kalınabilirdi diye düşünüyorum. Ama overall'da birinci bölüm gayet güzeldi. Özellikle insanların ilk defa şahit olduğu bazı detaylar sayesinde yeni izleyiciyi içine katabilecek bir bölümdü gibi hissediyorum. Seriyi bilmeyen biri olarak. İkinci bölümde ise genel anlamda Shadar Logoth izledik. Shadar Logoth'ta başlarına gelenler ve ayrılıklar, ayrılıktan sonra olanlar gibi bir şey söyleyebiliriz. Gerçekten Shadar Logoth ve Shadar Logoth'un içindeki o bazı olayların sonrasında hikayenin gidişatında bir takım anlamları olabileceğini söyleyebiliriz. Ama en azından ikinci bölüm itibariyle artık insanlar hikayenin akışı ile ilgili ufak tefek bir şeyler öğrenmiş oldular gibi hissediyorum. Burada insanların aslında bu beşlinin içerisinde sempati duydukları bir karaktere, hikayenin bizzat kendisine, Aes Sedai'lere ve Aes Sedai'lik <laughs> müessesesine bir şekilde artık bağ kurmak suretiyle, bağlanmak suretiyle diziyi de aa ben bunu izlerim ya çünkü ben bu Aes Sedai denilen şeyi beğendim diyebilmeleri ya da işte hmm, ben galiba Lan'i biraz beğendim diyebilmeleri artık mümkün olmuş oldu. Çünkü evet artık insanlar hikayeyle ilgili birkaç şey biliyorlar. Kafalarında bazı soru işaretleri var. Bu soru işaretlerine cevap aramak için bölümlere devam etmek isteyecekler mutlaka. Ya da dediğim gibi çekici buldukları bir şey olduğu bunun içerisinde bunun devamını bekleyecek olabilirler. Bu noktada hafiften bir bağlanma söz konusu açıkçası. Ancak üçüncü bölüme geldiğimizde açıkçası üçüncü bölümü finaline hariç tutarak biraz temposuz, biraz yavaş bulduğumu söyleyebilirim. Bu noktada da insan şunu düşünmeden edemiyor. Keşke üçüncü bölümde upuzun kullanılan sahnelerden bazılarındaki zaman başka şeyleri, başka detayları anlatmak için kullanılabilseymiş şahane olurmuş diye düşünüyorum. Özellikle Egwene ve Perrin'in yalnız kaldığı yerlerdeki o upuzun vadide yürüyüp durdukları ve nereden geldiği, ne olduğu belli olmayan o arabasını, at arabasını takip ettikleri sahneyle biraz daha detay bilmeyi isteyebilirdik açıkçası diye düşünüyorum. Netice itibariyle uzun uzun bakışmaların olduğu bir Türk dizisi izlemediğimizden mütevellit keşke biraz daha detay, biraz daha ne bileyim böyle aksiyonlu bir şeyler mi görseydik diye düşünmüyor değilim açıkçası. O sahnede işte yine spoilerlı özetle bahsedeceğim ama bazı bir takım detaylar vardı. Özellikle kurtlarla ilgili detaylar. Hepinizin kafasında kurtlarla ilgili şöyle bir soru işareti olmuş olabilir. Bu küçümen köpüşçolar ne yapıyorlar bu adamın etrafında diye. Size Egwene'nin de ucundan azıcık kopya vermeye çalıştığı gibi elbette ki onların hikayede bir yeri olacak. Ancak şu an bunu söylemenin ne yeri ne de zamanı.
Son olarak geldikleri yerdeki o Aiel detayından bahsetmediğimi fark ettim. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi zaman çarkı çok fazla ırkın, çok fazla mekanın ve çok fazla karakterin olduğu bir yer. Sizlere Aiel adındaki o ırktan bahsedilebilmek için tamamen oraya konulmuş bir ceset, yakılmayı, gömülmeyi, bir şeyleri bekleyen bir ceset ve Matrim Kutu'nun açık üçkağıtçılık yaptığı bir durum vardı. Bunun orada olması çok anlamsızdı. Bana en azından çok anlamsız geldi aslında isterseniz. Aiel'leri tanıdığınızda size de gerçekten çok anlamsız gelebilir. Bunu hadi benden size ufak bir ipucu olsun. Ama Rafe Judkins adlı kardeşim sizleri çok düşündüğünden ve sizleri çok sevdiğinden dolayı hey bakın burada izleyeceğiniz daha çok detay var. Hele de Aiel diye bir şey var ki işte onu da Thom Merrilin'den dinleyin diyerek size ufak bir ip ucu vermeye çalışmış kendince. Kendisine buradan saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Finalle ilgili söyleyeceğim çok fazla bir şey yok çünkü ne söylersem söyleyeyim ya kendi kalbimi kıracağım ya da sizi iğrenç iğrenç spoilerlara boğacağım. O yüzden şu an sadece karanlık dostu olarak bildiğimiz Daena'dan ufacıcık bahsetmek istiyorum. Karanlık dostu tasviri gerçekten son derece başarılıydı. Şu an için artık izleyicinin elinde bir de gerçek kötü var, saf kötü var, karanlık varlık. İşte o karanlık varlığın bazı dostları var. Karanlık dostu dediğimiz şahsı muhteremler, İnsan kılığında bir başkasının ruhunu teslim alaraktan, onu karanlık varlığa hizmet etmeye ikna ederekten artık karanlıkta yürüyen insanlara dönüşmelerini sağlayan çok önemli bir güç. Zaten hikayedeki temel düşmanımız da karanlık varlık. Bu karanlık varlık işte finalde en nihayetinde bize göz kırpıyor. Neden bu kadar hızlı, ne kadar, neden bu kadar çasçabuk bir karanlık varlıkla karşılaşıyoruz ve onunla savaşmak durumunda kalıyoruz derseniz yine az önce söylediğim fikirle ama tamamen aynı şeyden dolayı. Bir de karanlık dostu denilen şey görmeniz gerekiyordu çünkü bu yüzden de. Şunu söyleyebilirim. Atılan ilk üç bölüm aslında insanların ağzında gerçekten güzel bir lezzet bıraktı. Evet, ben şunu kabul ediyorum. Biz kanalda en başından bugüne kadar değişim konuştuk. Bir sürü şey konuştuk. Biz bu diziyi severiz, sevmeyiz. E, bilemiyorum konuştuk ama netice itibariyle kitaba hiçbir, yani kitaba hiçbir şekilde elini sürmemiş insanlara da bir şekilde dokunması gereken bir yapım olduğunun ve bu yapımın tek amacının sadece seriyi bilenler ve seriyi çok sevenlere hizmet olmadığını, bu serinin on beş adet kitabı olduğunu ve bu kitapların bir şekilde sekiz adet sezon içerisinde bizlere anlatılması gerektiğini de bilincinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Benim duygularımı da boş verin. Onlar da çok önemli değil. Şimdilik siz beni mutlu etmek için sadece Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Efendim bugünlük benden bu kadar. Diziyi izlediyseniz haydi yorumlara. Beni gördükten sonra izlemeye karar verdiyseniz o zaman harika birisiniz. Hadi diziyi izleyin, ondan sonra bana geri dönün diyorum size. Ve bir sonraki bölüm analizinde spoilersız görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bir şey söylemeyeceğim.